Merhaba sevgili Başaklar. Bugün beş Kasım Salı, Mars günündeyiz. Bugün özel hayatınızda daha fazla önem verebilirsiniz. Ay Yay burcunda olacak gün boyu. Ee, özellikle evinizle ilgilenmeniz, ailenize vakit ayırmanız, arkadaşlarınızla ve sevdiğiniz kişilerle birlikte olmanız veya evinizde küçük bir yemek daveti veya organizasyon düzenlemeniz günün konularından olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün beş Kasım Salı, Mars günündeyiz. Yay burcundaki ay güne dışa dönük, sosyal, iyimser, meraklı enerjiler veriyor. Gün boyu iletişim, kültürel faaliyetler, seyahatler, sosyal etkinlikler, medya, yayıncılık, eğitimle ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. Öğle saatlerinde Ay-Uranüs arasında oluşacak üçgen açı biraz huzursuzluk vermekle birlikte günümüze daha fazla heyecan ve hareket de katabilir. Beklemediğimiz ani ve sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Akşam saat on sekiz elliden itibaren Ay Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde Ay Mars karesinin etkisini hissedebiliriz. Bu da ilişkilerimizde bazı gerginlik ve tartışmalara yol açabilir. Düşünmeden yapılacak eylemler sonucu oluşabilecek sakarlık ve kazalara da dikkat etmek gerekiyor. Bu etkileri özellikle değişken grup burçlar, İkizler, Başak, Yay ve Balık burçları daha fazla hissedebilirler. Bugün gökyüzündeki önemli bir etki de Venüs'ün burç değiştirmesi olacak. Venüs bugün Yay burcundan ayrılarak Oğlak burcuna geçiş yapacak. altı Mart tarihine kadar Venüs uzun bir süre Oğlak burcunda ilerleyecek. Bu süreç içerisinde yirmi bir Aralık otuz bir Ocak arasında da Venüs retro harekette olacak. Venüs Oğlak burcunda aşk, sevgi ve ikili ilişkilerde çok fazla duyguları ve tutkuları öne almaz. Daha saygın, ciddi, toplum kurallarına uygun, uzun vadeli beklentiler içerisinde mantıklı yaklaşımlar içerisinde olur Venüs. İş ve para konularında da biraz daha e, pratik ve garanticidir. Önümüzdeki süreçte özellikle toprak e, grupları e, Oğlak, Başak ve Boğa burçları Venüs'ün etkisini daha yoğun hissedebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.